Hoş geldiniz. Ben Doktor Ahmet Özcan, çocuk doktoru ve bebek uyku danışmanıyım. Bugün emziren anneler COVID-19 aşısı olabilir mi? Çok gelen soruyu değerlendirmek istiyorum. Emzirme, anne sütü bebeğin beslenmesinde özellikle ilk 6 ayda çok önemli ve çok değerlidir. 6 aydan 2 yaş sonrasına kadar yine Dünya Sağlık Örgütü tamamlayıcı beslenme ile beraber anne sütünün devamını önermektedir. Emzirmenin devamının sağlanabilmesi annenin psikolojisiyle de özellikle direkt ilgilidir. Benim takip ettiğim anneler, emziriyorum hocam, aşı olabilir miyim? Covid-19 aşısı olabilir miyim? Olsam mı? Emzirmeye ara vereyim mi? Aşı olduktan sonra ne kadar süre emzirmeyeyim? Sütümü sağıp atayım mı? Gibi endişeleri bana iletmektedirler. Bundan dolayı ben bir takım sağlık yayınlarını araştırdım. Hem yurt içi hem yurt içi Sağlık Bakanlığı'nın veya sağlık otoritelerinin kaynaklarında hem de yurt dışı bazı yayınlarda emzirme sırasında aşı olunmasına engel bir durumdan bahsedildiğini görmedim. Yani genel olarak sağlık otoriteleri emzirme sırasında aşı olunabileceğini belirtmekteler. Fakat burada kesin bir garanti, hiçbir yan etki ortaya çıkmaz gibi bir şey söylenemiyor. Burada annenin, yani ailenin kendi isteğiyle riskleri kabul ederek aşıyı olması önerilmekte. Özellikle Türkiye Maternal Fetal Tıp ve Perinatoloji Derneği'nin son yayınladığı bildiride yüksek riskli olan grupların, sağlık çalışanlarının veya kalabalık ortamda çalışanların bu kişilerden emziriyorlarsa eğer ve hatta hamileliğin ilk 3 ayı hariç hamilelikleri varsa aşı olmaları yönünde tavsiyede bulunmakta. Fakat burada yine ailelerin kendi istekleriyle buna karar vermelerini salık vermekte. Benimse bir çocuk doktoru ve uyku danışmanı olarak aynı zamanda emzirmeyle de ilgilenen bir çocuk doktoru olarak önerim, kendi takip ettiğim annelerde eğer çok ciddi alerjik reaksiyonları veya bir takım ciddi endişeleri yoksa eğer, bir sağlık açısından kendilerini güvensiz hissetmiyorlarsa eğer aşı olmaları yönünde ben kanaatimi bildiriyorum. Fakat bu konuda yine kendi takip ettiğim hastalara da kesinlikle hiçbir şey olmaz, hiçbir yan etki olmaz gibi bir şey söyleyemiyorum. Çünkü bunu hiçbir bilimsel kaynak bu garantiyi veremez. Fakat net olan şu var, emziren annelerde aşı olduğu zaman aşının yan etkileri emzirmeyle bebeğe geçmiyor. Koronavirüs geçiren annelerin memelerinde ve anne sütlerinde koronavirüs yani COVID-19 saptanmıyor. Hatta emzirirken aşı olan annelerin sütlerinde bir süre sonra antikor geliştiği, yani bebeğe aslında COVID-19'a karşı bağışıklık sağlayıcı hücrelerin geçtiği yönde de bir takım güçlü çalışmalar var. Bu açıdan bakıldığında benim emziren annelere önerim COVID-19 yönünden eğer kendilerini riskli görüyorlarsa aşılanmaları yönünde tavsiyede bulunuyorum. Tabii ki yine buna annelerimiz kendileri karar verecekler. Sağlıklı günler diliyorum.